Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bağdayız, bağımızdayız. Bağımızdan hepinize selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Ne yaptık? Gittik pazardan fidelerimizi aldık. Şu an Hüseyin ekmeye başladı. Güzelce abdestimizi tazeledik. Bizim elimiz değil, Fatma anamızın eli olsun dedik. Ve besmelemizi çektik. Bereketli olsun dedik. İnşallah bizimle beraber cümlesinin, ekenlerin, biçenlerin hepsine bolluk bereket versin Rabbim. Şöyle Hüseyin şu an Bismillahirrahmanirrahim. Kolay gelsin Hüseyin.
Sağ olasın Arife Hanım, hoş geldin.
Hüseyin bandanasını da taktı. Oh maşallah subhanallah. Dikmeye başladı domateslerimizi arkadaşlar. Şöyle yerlerini bu şekilde hazırladık. Takman diyoruz biz bunlara. Takmanlarımız hazırlandı, gübrelendi, güzelce sürüldü, havalandırıldı. Ama çok iş, bakın hep otları böyle temizledik ve yerlerini bu şekilde yaptık. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur misali başladık şu an fidelerimizi ekmeye arkadaşlar. Sizlerle beraber de devam edeceğiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Ben şimdi bunlara gübre getireceğim el arabasıyla. Kenarlarını gübreleyeceğiz değil mi Hüseyin?
Sen bana bırak işte o işi, sen getir.
Tamam. Ben şimdi arabayla gübre getireceğim Hüseyin'e. Bunlar ata tohumlu şeylerden aldık, domateslerden. İnşallah güzel çıkar.
İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunları ben hep temizlerim sonra.
Tamam.
Gübreyi koyduktan sonra alırım ben. Sen bırak onları. Güneşe kaldık. Sabah da yine de güneş.
Geçenki gibi.
Evet, sabah namazından sonra gelseydik ama şeyi alamazdık o zaman.
Tamam, orada vardı, onun için ben seni şey yapmak istemedim.
He.
Kalktım aslında da. Ben biliyorum.
Anca gelirler diye dedim ben de.
Yok, gelmez olur mu ya, onlar geliyorlar.
Hmm.
Erken geliyor.
Bu şekilde devam edecek Hüseyin arkadaşlar. Gübrelerini veriyor Hüseyin şu an.
Bu biberleri de buraya ekeceğiz arkadaşlar. Bakın. Bunlar fidelerimiz. Burası bitti. Şimdi Hüseyin karıkla o ayaklarını da çıkarttı. Çıplak ayakla. Şöyle bunları ben dikeceğim. Oy yoruldu. Bunları şöyle koyayım, ben tek tek dikeceğim şimdi. Çok çok yorucu, çok zor iş. Çok. Şu otlar bizi mahvetti. Bu otlar bizi temizlemesi mahvetti. Bunları can suyunu da verdi Hüseyin.
1, 2, 3, 4, 5.
5. Bir tane daha yap. Yeter. Ben de ekeyim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Domateslerimizi farklı domates aldık. Onları ekeceğim. Şöyle yerlerini açayım. Kuş sesleri ovalara.
Domateslerimizi bu şekilde diktik arkadaşlar. İnşallah tutar. Bunları şöyle çevirelim. Hey! He? Anlamadım. Süreceğim şimdi. Benim arkadaşlar otlar alerji yapıyor ya. Gittim sağlık ocağından kortizonlu melhem verdi. Çünkü beni otlar mahvediyor. Sevgi de onu diyor, bacaklarına melhemini sürmedin diye de. Şimdi süreceğim. Ne oldu kız?
Böyle dikeceğiz arkadaşlar biz bunları şimdi bu aralara. Evet. <clears throat> Can sularını veriyoruz şu an. Biberleri diktim. Şimdi can sularını veriyorum. Bunlara can suyunu vermezsek diktikten sonra ölür giderler.